Hmm. Senin kanka geldi. Ha burada. Ne haber dostum? İyi misin? Hı? Nasıl hayat? Soğuk oluyor mu akşamları? Geceleri soğuk oluyor mu? Anlamıyor beni ya. Anlasa zaten derdini anlatacak. Burada da var bir arkadaş. O onun eşi. İkisi hayat arkadaşı. Zor değil mi ben? Bir uzaktan kaydederim size. Heh, bunlar kanka. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle.